Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Burada anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece eğitim amaçlı matematiksel verileri sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar en son BTC ve XLM ile ilgili belli bilgiler paylaşmıştım. Özellikle XLM'de bazı şeylerin bitmediğinden bahsetmiştim ki burada da BTC'nin hareketinin bütün coinlerde yön gösterici olacağı için BTC'nin yakından takip edilmesini belirtmiştim sizlere. Özellikle BTC şu görmüş olduğumuz 3. dalgada burada bir symmetrical triangle var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bölgeden sonra bir kırılım gerçekleştirmişti ve alt bölgesini retest etti. Ve bu bölgelerden sonra arkadaşlar tekrardan görmüş olduğunuz gibi simetrik üçgenin üst bölgesini tekrar denedi ve tekrardan buradan aşağı yönlü bir hareket gerçekleşti ki şunu ana kadar bu boğa paterni olarak bilinen bir patern ve bunun yukarı yönlü kırılması beklenir arkadaşlar. O yüzden kademeli olarak takip edeceğiz ve gerçekten daralım şu görmüş olduğumuz alanda fazlasıyla artmış durumda. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bunu da detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Altcoin'lerde de BTC'nin dominansıyla doğru orantılı olarak ve BTC hareketiyle doğru orantılı olarak dün belli oranlardaki hareketlilikler vardı. Katıl butondaki arkadaşlar ben bunun bir retest olduğunu ve tekrar pazar günü bir düşüş beklediğimden belirtmiştim ki ama bu düşüş sırasında yine bazı coinleri yakalayabildik. Özellikle en üst katılım yapan arkadaşlarla beraber Cake ve Hard'ı özellikle tekrardan yakaladık ki bugün sabah saatlerinde Binance'te en çok yükselen coinler olarak ilk listeye girmişlerdi. Bu da bizi gerçekten mutlu etti. Şimdi buradan arkadaşlar tekrardan BTC ve bazı altcoin'leri sizler için incelemeye devam edeceğim. Şimdi BTC'de bakın şurada görmüş olduğumuz bir kama vardı arkadaşlar. Bu kama yukarı yönlü giden hareket şu görmüş olduğumuz alanda bir kırılım gerçekleştirdi ki onu da şöyle biraz daha net göstereyim. Şu görmüş olduğumuz bölgeler biraz karışmış durumda fazla çizgilerden dolayı. Şu görmüş olduğunuz bölgede bir kırılım gerçekleştirdikten sonra görmüş olduğunuz bu simetrik üçgenin dip bölgesini tamamladı. Üst bölgesiyle beraber 5. dalga tamamlanmış durumda ve bundan sonra benim beklediğim şurada görmüş olduğunuz gibi bakın aşağı yönlü bir hareket tekrar 18.810 retest edilmesini bekliyordum ki buraya doğru tekrar bir hareket geldi. Ve bu hareketten sonra artık kademeli olarak benim için 19.368 bölgesi önemli ki burada daralım arttı ve bu paternin yukarı yönlü kırılmasını bekliyorum ben. Tabii ki bu matematiksel bir beklentidir. Asla kesinlik ifade etmez. Bunu net bir şekilde belirtelim. Ve bu bölge kırılırsa eğer arkadaşlar o zaman BTC'de şu görmüş olduğumuz alan kadar bakın şu mavi çizgi kadar bir yükseliş bekleriz ki bakın şunu da alıp şu görmüş olduğumuz bölgeden yukarı yönlü çizersek bizim için hedef bölgesini hemen göstereyim sizlere arkadaşlar. 22.900 bölgesini kendisine hedef seçebilir. Bakın tekrar söylüyorum, bu matematiksel bir hedeftir. Hiçbir zaman kesinlik ifade etmez. Sadece şurada görmüş olduğunuz formasyonun ben matematiksel verilerini sizlerle paylaşıyorum. Burada benim için önemli olan diğer unsurlardan biri kama kırıldıktan sonra kama içerisinde tekrardan yani formasyon içerisinde bir formasyon oluşturması ve bu formasyon içerisinde şu anda burada arkadaşlar hem yukarı yönlü hem yukarı yönlü hareketin içinde aşağı yönlü devam etmekte olan iki tane de kanal var. Ben bunların hepsini çizip kafanızı çok fazla karıştırmak istemiyorum. Şunları da kaldıracağım şimdi net bir şekilde gördükten sonra.
Bizim bu saatten sonra dikkat etmemiz gereken, benim için özellikle dikkat edilmesi gereken bölge direnç bölgem 19.368 bölgesi üzerinde biz bugün günlükte bir kapanış görebilirsek kademe olarak tekrardan yukarı yönüne doğru bir hareket gelir ki o zaman bizim takip etmemiz gereken hedeflerden birisi şu görmüş olduğumuz çizgiyi uzattığımız zaman arkadaşlar şuradan şu görmüş olduğumuz 20.367 bölgelerine doğru bir hareket beklenir ki eğer buradan geri dönmezse hareket o zaman tekrar şu görmüş olduğumuz simetrikal triangle içerisinde hedefine doğru bir hareketlilik gerçekleştirebilir. Peki bu süreç içerisinde bunu destekleyen başka şeyler var mı? Şimdi BTC'nin dominansına geçeceğim. BTC'nin dominansında normalde günlüklerde kullanmış olduğum farklı kanallar vardı. O kanalların dışında şimdi 4 saatlikte bir yatay kanal belirlemiş durumdayım. Bu arada internet bu dönemlerde biraz zayıf, sebebini bilmiyorum. Şu görmüş olduğumuz alanda bakın orta bölgeleri gayet iyi çalışmıştı kanalın. Normalde bir yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşti. Şu görmüş olduğumuz yeni tepe bölgesinde ve benim için şu 65-24 ile 62 bölgesi arasındaki orta bölge geçilmesine rağmen tekrardan bir kırılım gerçekleştirdik. Şu an için 63.81 bölgesi. Burayı eğer dominans geçer ve BTC'yi beslemeye başlarsa o zaman büyük coinlerde bir hareketlilik, altcoin'lerde tekrar bir bekleme ve ezilme görebiliriz. Bakın burası çok ama çok önemli bir detay ve bunun iyi bilinmesi gerekiyor. BTC'nin söylemiş olduğumuz patern doğrultusunda hareket etmesi tekrardan bazı altcoin'leri peşinden sürükleyebilirken bazı altcoin'lerde ezilmelere sebep olabilir. Bunun da en büyük sebebi arkadaşlar burada görmüş olduğumuz dominanstan kaynaklı. Bunun çok iyi bilinmesi gerekiyor. Bazı altcoin'lerde de BTC ile doğru orantılı olarak çok güzel paternler oluşmaya başlamış durumda ve BTC hareketini gerçekleştirdikten sonra bu paternler doğrultusunda, yani bu göstermiş olduğumuz özellikle formasyonlar doğrultusunda belli oranlarda bizler de pozisyonlarımızı belirlemeye başlayacağız. Ama burada dediğim gibi BTC'nin şu an için sıkışmış olduğu bölge içerisindeki çıkışı gerçekten çok önemli. Yani bu bölgelerde nasıl bir hareketle karşılaşacağımız ve bunu ne yöne kıracağı. Bunun dışında şu görmüş olduğumuz paternlerin diğer bir özellik de arkadaşlar, yani benim kendime göre söyleyebileceğim bir tekniksel özellik. Bunu yani nasıl söyleyeyim, birçok teknik kullanan arkadaş, yani tekniksel veri açısından değerlendirme yapan arkadaşlar diyeyim daha doğrusu, cümleyi düzelterek bunu bazen kabul etmeyebilirler. Bu gibi paternlerin tepede oluşması bunun her zaman yukarı yönlü gideceği anlamını taşımaz. Çünkü örneğin birçok arkadaşımız bana mail olarak da atıyor. Şu görmüş olduğunuz tepe bölgesinde bir omuz baş omuz formasyonu buluyor. İşte hocam bu omuz baş omuz formasyonu gerçekleşmiş, artık buradan gidebilirim. Yani fiyat çok tepelere gelmiş ve siz tepede bir omuz baş omuz yani tobo formasyonu görmüşseniz zaten trend yukarı yönlüyse tekrar yukarı yönlü bir trend gerçekleştireceği anlamına gelmez ki orada görmüş olduğunuz tobo aslında bir tobo değildir çoğu zaman. İşte bu yüzden sadece Görmüş olduğumuz formasyonlara takılırsak ve sadece formasyonlar doğrultusunda hareket edersek bu bize kazançtan çok bazen zarar da getirebilir. Bu gibi durumlarda ekstradan dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Tabii ki tercih sizin. Ben burada gerekli uyarıları sizlere yapıyorum. O yüzden benim için yatay, destek ve direnç bölgeleri görmüş olduğunuz bütün paternlerden de görmüş olduğunuz bütün formasyonlardan, yani hepsinden çok daha değerlidir ve ben kendi yatırımlarımı çoğu kez, tabii ki bu benim kendi bileceğim bir şey, kendime göre belirlemiş olduğum orta, uzun ve kısa vade şeklinde belirlemiş olduğum yatay destek ve direnç bölgeleriyle beraber momentum, hacim, volatilite, onun dışında haber akışları, yani temel analizin de bu işin içerisine girmesi gerekir. Tamam, teknik analiz kendi içerisinde temel analizde barındırır ama bunlara da önem vermek gerektiğini düşünüyorum ben kendi adıma. Ve ben incelemelerimi yaparken arkadaşlar bunların hepsini bir elekten geçirip sizlere en basit şekliyle bunları göstermeye çalışıyorum. Şu an içinde BTC'de söylediğim bölgelere dikkat etmek gerekiyor. Aşağıda bizim için 18.800 bölgesi altındaki günlük bir kapanışta özellikle şu an için şu görmüş olduğumuz paternin bozulabilmesi için 18.600 bölgesi altında bir kapanış beklenirse o zaman kademe olarak bir düşüş beklenebilir. Ama dediğim gibi 19.368 bölgesi günlükte ve 4 saatlikte yukarı yönlü kırılımını gerçekleştirmeye başlarsa o zaman bizim için daha büyük bir önem taşıyacaktır. Onun dışında şu görmüş olduğumuz çizgi artık kamanın tepe bölgesinde şu görmüş olduğumuz alanda hareketimizle çok fazla bir alakası kalmadığı için bunun artık bu paternde fazla bir yeri kalmadı diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar tekrardan son şöyle gösterelim sizlere. Yani dip bölgesi hala kesinleşmeden şuradan tepe bölgesiyle beraber birleştirebileceğimiz bir kanal ve burada da kanalı oluştururken bakın şurada orta bölgesinden bir dönüş, orta bölgesinden bir dönüş. Artık bizim takip etmemiz gereken şeyin özellikle 4 saatlikte bu kanal olduğunu düşünüyorum ve bu kanal eğer yukarı yönlü hareketine devam ederse kanalın üst bölgesi dediğim gibi 20.400 ve bu bölge kırılırsa patern tamamlanmış olabilir. Ve burada da şu an kilit bölge 18.590 yani 18.600 bölgeleri, hatta 530 bölgeleri görünüyor. Özellikle kırmızı bu şu görmüş olduğumuz simetrik üçgenden sonra ve bundan sonra kademeli olarak düşüş gelirse tekrardan bizim için 16.800 bölgesi denenebilir. O yüzden görmüş olduğunuz gibi ihtimaller doğrultusunda sadece hareket edebilirsiniz. Bunun için de yapılabilecek maalesef çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Bu piyasada hiç kimse kesin konuşamaz. Kesin bazı şeyler böyle olacak diyen insanlar da yani bana göre güvenilmemesi gerekiyor. Ben bugüne kadar hep ihtimaller üzerinden, olabilme ihtimali daha yüksek olanlar üzerinden sizlerle konuşmaya çalıştım. Böyle sizlere bilgi vermeye çalıştım. Allah'a şükür de bugüne kadar çok fazla bir problem yaşamadığımızı düşünüyorum. Şimdi XRP'ye geçeceğim.
XRP'de arkadaşlar bakın düşen bir trend var ama bakın bu düşen trendlerden çok, şimdi bu düşen trendleri sadece çizgisel olarak da kullanabilirsiniz. Örneğin bakın çizgisel olarak kullandığımız zaman düşen trendleri, o zaman işin rengi biraz daha değişmeye başlıyor. Biz normalde bakın şu görmüş olduğumuz alanı çizdikten sonra gördüğünüz gibi hareketlilik tekrar buradan dönmüş. Ama biz iğnelemelerle beraber bunu düşündüğümüz zaman şurada tekrardan arkadaşlar çok daha şu görmüş olduğunuz alanda bir kesişme olduğunu görüyoruz. Ve çok fazla bir fark olmadığını görüyorum ben kendi adıma şu an için. O yüzden bunlarla beraber hepsini değerlendirmek gerekiyor. Heikin Ashi'ye geldiğimiz zaman da arkadaşlar bakın şimdi bu çizgilerin hepsini kaldıralım ve yatay destek ve dirençlerle beraber değerlendirmeye başlarsak eğer, şu görmüş olduğumuz al sinyallerinden sonra Heikin Ashi'de gördüğünüz gibi bir sat sinyali gelmek üzere 4 saatlikte kapanmasına şu anda yaklaşık 34 dakika var. Eğer bir kapanış gelirse burada hafif bir sat sinyali gelmeye başlayacak gibi görünüyor. Ve bundan sonra kademeli olarak bir düşüş yaşanabilir ve benim için önemli olan şu alan, yani 0.45 alanı, 47-45 arası alandan eğer bu alanlara gelirse buradan büyük bir tepkiyle karşılaşabilme ihtimali olur ki burada da BTC'nin hareketinin çok yakından takip edilmesinde fayda var. Biz tekrar buradan arkadaşlar mumlarımıza geri dönelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi hareketlilik devam ediyor ve burada tekrardan bir üçgen oluşturuyor bu hareket ve daralım XRP'de de artmış durumda. 62-39 bölgesi gerçekten ana karakteristik bölgelerden biri ve burada tekrardan geldiğim zaman günlük bazda bakın şurada 25 Kasım'daki kendisini ilk yükselişten sonraki toparlanma döneminden sonra bakın buraları kırdı. Ama bu bölgeye değmeden hiçbir tane mum kapanışı görmedik ki daha önce sizlere söylemiş olduğum bölgeydi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bölgeler. Ve buradaki hareketlilik de neredeyse aynı. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu arada bazı destek ve direnç bölgelerini zaten revize etmiştim ben. Burada şu an için bizim için önemli olan bölge 62.3 yani 0.62-30 bölgesi. Bu bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Bu bölgede gerçek manada eğer, çünkü günlükte de burada çok net bir şekilde bir üçgen formasyonu oluşmaya başlıyor. Yanlış görmüyorsam eğer, ve bu bir şekilde daralım arttığı için bakın tepeler düşmeye başlıyor. Dipler yükseliyor tekrardan. Bu hala bu düşüşün teyit edilmediğini gösterir. Yani hala tam olarak bir düşüş içinde olmadığımızı gösterir ki bunlar önemli detaylardır. Bunların iyi takip edilmesi gerekiyor. Şu an için dediğim gibi XRP'de o bölgeye ekstradan dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ethereum'a geçeceğim. Ethereum'da arkadaşlar kanal hareketi vardı. Yani çizmiş olduğum bir kanal vardı. Kanal şu an için burada görmüyorsunuz ama kanalın tepe bölgeleri denendi. Geçilemedi. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir formasyon vardı. Çoğu buna çanak kulp formasyonu da diyebiliyordu bazı arkadaşlar ama bana göre burada bir çanak kulp formasyonu yok. Çünkü bir çanak kulp formasyonun oluşabilmesi için hacimlerle beraber ve momentumla beraber değerlendirilmesi gerekir. Sadece her gördüğünüz şekil, her görmüş olduğunuz hareket bir formasyon değildir çoğu zaman. Bunlara da ekstradan dikkat etmenizi öneririm ben sizlere. Şu an için Ethereum'da çok klasik ve en basit şekliyle şu görmüş olduğumuz dip bölgelerini birleştirirsek bakın şurada Ethereum'un da gerçek manada artık bir daralım içerisinde olduğunu ve burada tekrardan Birinci, ikinci ve üçüncü olarak tepe bölgesini denediğini, ikinci dip bölgesi ve buraya üçüncü dip bölgesi olarak düşünürsek tekrardan üst bölgesine doğru deneyeceğini ve burada kilit noktanın 627 bölgesi olduğunu görüyoruz ki burası daha önce bakın şurada denenmemiş, burada denenmemiş, şurada sadece bir yineleme var. Ama benim için ana direnç bölgelerimden birisi ve siyah bölgeyle belirlemiş olduğum 627.79 bölgesi. Birçok arkadaşımız hocam 627 dedi, neden 79'da yazıyorsunuz? Mesela 556.31 neden yazıyorsunuz? Bana göre küsuratlar burada hiçbir zaman noktasal çalışmak gerekmez kripto paralarda. Ama küsuratlar burada şu an için önem taşıyorsa benim için ben kullanırım arkadaşlar. Siz kullanmak zorunda değilsiniz. Yani siz kendinize göre zaten belirlemeniz gerekiyor ki ona göre bir yatırım stratejiniz olabilsin. Burada da söylediğim gibi arkadaşlar Ethereum'da bu bölge içerisindeki daralım artıyor. Ve Ethereum'da da görmüş olduğunuz bölgelerden hangisinde bir kırılım gerçekleşecekse ona doğru bir hareketliliğin takip edilmesi gerekiyor. Bu bölge geçirilirse Ethereum'un 812 dolarları bulabileceğini ben düşünüyorum kendi adıma. Tabii ki bu kesinlikle ifade etmez ama genel manada bundan önceki videolarımda da çok net bir şekilde söylediğim gibi bana göre BTC'de büyük düzeltme, yani burada hiçbir zaman kesinlik ifade etmez. 16 binlere kadar olan düzeltme zaten büyük bir düzeltme değil bizim en son görmüş olduğumuz düzeltme. Özellikle Ocak ayından sonraki ilk haftasından sonra BTC'de 3 ay boyunca ben bir retest bekliyorum kendi adıma ve ondan sonra çok büyük bir rally olabileceğini düşünüyorum kendi adıma. Bunlar zaman bize haklı olup olmadığımı ya da bunların gerçekleşme ihtimalinin olup olmadığını hep birlikte göreceğiz. Tabii ki dünyada var olan bir sürü gerçeklik bunların hepsini bir anda tepe taklak edebilir. Bunlar sadece birer varsayım ve öngörüdür. Benim Aralık 24 beklentim tarih olarak bile vermiştim. 24.000 dolardı ama hala o bölgelere gelmedik. 20.000 dolarları gördük ama 24.000 dolarları maalesef göremedik. Burada da arkadaşlar tekrar söylüyorum, ben BTC'nin özellikle Ocak ayından sonra 3 aylık süreç içerisinde bir düşüş beklediğimi ve bu düşüş sırasında da bazı altcoin'lerde 3x'ler, 5x'ler, hatta bazılarında 10x'leri çok net görebileceğimizi düşünüyorum kendi adıma. Bunu da zamanla hep birlikte göreceğiz diye düşünüyorum. Bugünlük sizlere aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalımın sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşabilirsiniz. Katıl butonundan destek verip de bazı ayrıcalıklardan istiyorsanız faydalanabilirsiniz. Tekrar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.